Abi ototune fazla gibi yorumlar yapmazsanız demo olduğu için mixi yok. Biz kayıtları ototune full'de alıyoruz.
Ototune çok fazla.
Ben bunu baştan söyleyeyim. Veriyorum.
Bak verdi, gördün mü Teddy?
Verdim.
Kuzi hadi kalk gidek, bulaşmalı siktir et. İkimizde de yok ehliyet, polislerle yine resmiyet. Kurmaya gerek yok tatlım, antrikot yaptım üstü kanlı. Ya çizik attım isminin üstüne cibo baba delikanlı. İmzaları attım birer birer, ulan elli bin lira bu dupont kalem. Oltayı attım çektim lüfer, hatun düşer dedim tanrım lütfen. Ben seni gördüğüm o günden beri sokaklarına serseri, prensinin prensesi. Yapacaktım da her şeyi, kaybettim renkleri. Bu hayat olmaz değil mi? Ya, ya. Ben seni gördüğüm o günden beri sokaklarına serseri, prensinin prensesi.
Ben seni gördüğüm o günden beri sokaklarına serseri, prensinin prensesi.
Yapacaktım da her şeyi, kaybettim renkleri.
Arkadaşlar ben size bunu kendime sokarsam
Bu hayat olmaz değil mi? Ya.
Oğlum çok iyi.
Amına koyayım, sakin ol ya.
Prensinin prensesi şarkının ismine bak.
Totkar yakında paylaşır bunu.
Ben seni iki farklı tonda söyleniyor. Kankacığım iki farklı tonda söylenmesini neden dedim ya, bu bir demo. Zaten en başta da farklı tonlar var. Tonu bile oturtmadık daha. <laughs> Bile bile farklı ton sözü yazıp bile bile farklı tonlarda okuyoruz ki hangisi daha güzel oturuyor. Anladın mı kanksum? Çuku buçuku buçuku. Biz bunu dinliyoruz. Sonra beğendiğimizin üzerine güzel tonla alıyoruz.